Anne, Amit az önce beni çağırdığını söyledi de.
Evet, büyük anne misafirliğe geliyormuş.
Büyük anne kim?
Kayınvalidemizin kayınvalidesi. Çok fazla geleneklere bağlıdır. Bu yüzden çok çok dikkatli olsanız iyi olur. <laughs>
Hoş geldin büyük anne.
Hoş geldiğimi ben de iyi biliyorum ama neyi bekliyorsunuz? İçeri girmeden önce ayaklarımı kim yıkayacak?
E ben suyu getireyim.
Dur. Kimsin sen?
Ee, o Sancu'nun karısı. Yani Sancu'nun karısı Niti'nin arkadaşı Parinit.
O senin karın mı?
Evet.
Ay şu hale bir bak. Ne saçını kapatmış, ne boynuna altın bir kolye takmış, ne de altın bilezik. Yeni evli bir kadın bunların hepsini takmalıdır. Nasıl etrafta böyle dolaşıyor?
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.